Konuğumu davet etmek istiyorum. Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Serdar Karademir hocamız geliyor. Çok çok önemli bir kanser türünü kendisiyle konuşacağız. Nasılsınız? Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Şimdi pankreas kanserinden konuşacağız. Bugün sadece yaşlılarda aslında ilerleyen yaşlarda görülür deniyor. Gerçekten de daha genç bir kesim bu hastalıktan etkilenmez mi diyoruz?
Yani her yaşın hastalığı aslında ama yaşla beraber görülme sıklığının arttığı doğru.
Hı hı.
Genç yaş dediğimiz hani daha çok biz 40'lı yaşların altını düşünelim. O yaşlarda da görülme riski, ailesel olarak ailesinde öyküsü olan kanser, pankreas kanseri öyküsü olanlar var.
Ne kadar riskli bu kişiler? Ne kadar gözlemliyorsunuz aktarımı?
Ne kadar gözlem?
Ne kadar gözlemlediniz genetik aktarımı ailede birisinde pankreas kanseri varsa?
Valla biz genetik çalışmalar yapıldıktan sonra daha çok onkoloji bunların üzerinden hastaların tedavilerini planlama yoluna gittikleri için biz cerrah olarak çok fazla bunları takip edemiyoruz. Ama bugüne kadar genetik bazlı pankreas kanserleri var olanın %10-15'i civarında. Yani çok şey değil, sık değil, doğru. Genç yaş grubunda ama bir tek genç yaş deyince ailesel genetik bağların dışında da çevresel faktörler var. Yani erken olarak tütün kullanımları, işte
Sağlığa zararlı alışkanlıkların kullanılması gibi.
zararlı, sağlığa zararlı alışkanlıkları erken başladığınız zaman her şey olduğu gibi pankreas da bundan etkilenen türünden. Obezite, diyabet, yani bu her zaman ileri yaş hastalığı da değil. Bunların günümüzün obeziteyle ilgili problemi var. Pankreas bunlar için kanser gelişimi için ciddi şeyleri var. Obezite ve diyabetin ilişkileri var.
Hı hı. Hocam
Böyle olunca özellikle ailesel olarak olanların takibi ve taramalarının iyi yapılması lazım.
yapılması gerekiyor. Sedat Hocam, Serdar olarak yanlış söyledim, özür diliyorum.
Buyurun. Olsun, sorun değil.
Karın ağrısı, hazımsızlık sıklıkla görülen aslında toplumda şikayetlerde.
Evet.
Ama ciddi bir hastalığın habercisi olma ihtimali noktası ne zaman oluyor?
Valla tabii bunlar iyi huylu semptomlar dediğimiz belirtiler aslında öyle sıklıkla geçici sıkıntılar.
Geçmeyen mi, teşhis edilemeyen mi?
Bir problemin sürekliliği beraberinde ona eşlik eden başka sorunlar da ortaya çıkarsa, mesela ağrısı var, bu süreklilik haftaları artan bir şekilde devam ediyorsa, sizi de gece yarısı uyandıran ağrılar mesela, bunlar ciddi önemli. Ek olarak kilo kayıpları buna ekleniyorsa o zaman bir sağlık problemi üzerinden gidilebilir.
Gidilebilir.
Ama basit bir hazımsızlık ya da şikayet birkaç günlük sürecek bir şeyin hemen panik atak geçirip de bende bir şey mi var demenin bir anlamı yok tabii.
Ne zaman demenin bir anlamı var? Bir de mesela diyabeti olan birinin pankreas kanseri arasında bir ilişkisi oluyor mu? Böyle bir bağ var mı?
Aslında neden sonuç ilişkisi açısından pankreas kanseri ile diyabet arasında ciddi ilişki var.
Yani şimdi pankreas kanseri insülin üreten hücrelerin bulunduğu pankreasa harabiyet verdikçe insülin miktarı azalınca diyabet ortaya çıkıyor. Diyabet dediğimiz şey kan şekeri sürekli yüksekliği olduğu için sürekli kan şekeri yüksekliği de pankreasın dokusunda enflamasyona ve orada hasara yol açtığı için hangisi tavuk yumurta yumurta tavuk hikayesine doğru dönebiliyor.
Biraz dönüyor. Orada mesela belli bazı pankreasta kistler oluşuyor. Sonra o kistler mi tümörleşiyor hocam? Hikaye nasıl başlıyor yani kanserde?
Ha, anladım. Bu çok sık direkt olarak duktal dediğimiz pankreasın içindeki kanal kökenli o hücreleri yer döşemesi gibi düşünün. O kanalın içini döşeyen hücrelerden kaynaklanan %85-90'ı da ismi adenoduktal kanser diye geçen, bunu en iyi bildiğimiz bu.
Tamam.
Sırf bunlarla da değil. Bunun dışında kistlerimiz, şimdi görseller ne kadar iyileştiyse, yani teknoloji, MR, ultrasonun görüş açıları ne kadar iyileşti, kistleri görmeye başladık. Eskiden de vardı. Biz daha iyi görür olduk. Kistler kötü anlamda bir şey olduğu söylenmiyor. Kistlerin iyi huylusu var, kötü huylu yani daha sonra kanserleşebilme riski olan kistler var.
İhtimal olmuyor.
Birisinin ismi seröz, öbürünün müsinöz. Çok da basitçe böyle anlatayım.
Tamam.
Bunları görsel görüntülemelerle ayırabiliyoruz. Bazen içine iğne sokup içinden örnek alarak ayırabiliyoruz. Eğer müsinöz karakterde olduğuna kanaat getirirsek hastaya diyoruz ki bu kanser değil ama kanserleşme riski olduğu için sizin ameliyatla bundan uzaklaştırılmanız lazım.
O tamamen alınıyor gitti.
Evet.
Peki sinöz?
Seröze bir şey yapmanıza gerek yok.
Gerek yok.
Evet, o yani kitlesel olarak büyüse de seröz olduğunu takip etme şeyinde kalabilirsiniz.
Bir de mesela sarılık sadece karaciğer hastalığının böyle bir işareti diyebiliyoruz. O sarılığın pankreas kanseriyle bir ilişkisi nasıl?
Çok iyi şeyimiz evet. Biz karaciğer diye düşünüyoruz ama karaciğerde safra üretiminden sonra safranın bir yerden geçip bağırsağa akması lazım. Ne yazık ki pankreasın içinden geçiyor. O geçtiği yerde eğer pankreasın bir kitlesi var ve orada bir kanser oluşumu varsa, yani nehrin akışında baraj koyma şeyi pankreas tümörüne düşüyor. Böyle olduğu zaman özellikle ağrısız sarılıklara şey yapıyoruz. Yani ağrı geliştirmeden meydana gelen sarılıklar daha çok pankreas tümörü için.
Da birazcık daha
Çünkü ağrı taşla birlikte gelen bir şey. Safra taşlarının düşmesi de sarılık yapıyor. Sarılık hangisinden kaynaklanır dediğinizde Ağrılı ve ağrılardan sonra gelen sarılık genelde bizim safra kesesi taşlarının düşmesi, aşağıda tıkaması. Ama ağrısız sarılık aşağıda baraj yapması ve safra kesesi içinde taş olmadığı halde güzel güzel şişerek ağrı yapıyor. Şey yapıyor, şişiyor, affedersin, ağrısız.
Şişiyor gibi. Bir de şöyle bir şey sormak istiyorum. Kanser biyopsiyle yayılır söylentisi hep vardı hocam. Biyopsi yaptırmak tehlikeli midir? Böyle bir risk var mı gerçekten biyopsilerde?
İşte kansere dokunulmaz, işte kansere neşter değmez gibi böyle şeyler var.
Evet, evet. Hücre değmez gibi.
Yok tabii yani çünkü hele günümüzde hele pankreas kanseri için erken dönemde demiyorum ama siz eğer kemoterapi, hedefe yönelik tedavi ya da immünoterapi gibi ilaç tedavilerini şey yapacaksanız mutlaka kanserin genetik yapısını, moleküler özelliklerini, onlara göre hangi kişilerin hangi kemoterapiye uygun olduğunu, kimlerin immünoterapi alabileceğini, çok değişik şeyler var yani şimdi modeller var elimizde.
Evet.
Evet. Biyopsiyle söyleyebileceğiniz şeyler bunlar. Yoksa korkup da bunlardan uzak durduğunuz sürece elinizdeki tedavi modellerini kullanamıyorsunuz.
Peki
İkincisi teknoloji hakikaten eskisi gibi değil. Yani çok korunaklı biyopsiler.
birazcık onlardan bahsedelim. Çünkü hep böyle bir işte geç kalınmış pankreas kanserleri hep karşımıza çıkıyor gibi geliyor ama teşhisi mi zor bu hastalığın? Yani neden bu kadar sinsi ilerliyor?
Evet, ne yazık ki.
Bize hiçbir belirti vermeden hangi evrelerde karşımıza hangi belirtilerle çıkıyor?
Genelde erken evrede yakalanması zor bir tümör. Yeri tam karnımızın ortasında, arkada işte omurilik şeyinde, kolonun önünde yerleşiyor.
Biraz geride.
Mideyi de soldan alıyor.
Biraz geride belki.
Şimdi yeri çok önemli. Eğer kafada yani pankreasın başında oluşmuş bir tümörse, biraz önce safra yolları oradan geçiyor dediğimiz yer başı. Size erkenden bir sinyal olarak sarılıkla ortaya çıkarabilir. Bir santimlik bir tümörle de, kafadaki bir tümörle de belirti verebilir. 10 santim kuyruktaki bir tümörle hiçbir belirti alamayabilirsiniz. Çoğu da ne yazık ki geç kalınıyor. %20'si ancak bizim erken dönem ameliyat edip de cerrahi uygulayabildiğimiz hasta grubu.
Ne olmuş oluyor hasta gruplarında? Neye bakılırken bu teşhis edilmiş oluyor? Yoksa spesifik olarak benim ailemde var o yüzden ben kontrole geldim dediğimiz basit bir tetkikle görebiliyor muyuz bunu?
Genelde bir yani karın ağrıları, kilo kayıpları, iştahsızlık, bazen sarılık, bu şikayetlerle geldiğinde tarama ya da yeni çıkmış bir şeker hastalığı, geçmişinde obezite yok, ailesinde şeker yok ama son bir yılda 50 yaşın üstünde bir şeker problemi başlamış. Bu hastalara dikkatli bakmak lazım. Hasta demiyorum, bunlara dikkatli bakmak lazım. Bu pankreas tümörünün bir belirtisi olarak gelebilir. Dediğim gibi sarılıklar gelebilir hasta.
De gelebilir.
Yapacağınız şey bir görüntüleme yapmak, bazı kan sonuçlarıyla tanıya gitmek.
Peki pankreas kanserinde ileri evrede yapacak bir şey hiç yok deniyor. Bizim de kafamızda böyle bir şey var. İlerleyen evrede yakalarsak yapılacak pek bir şey yok. Bu doğru mu? Yani tedavi her zaman umut sunar mı?
Hayır, umutsuzluk diye bir şey yok. Bunu öyle tarif etmemek lazım. Şimdi geç evrede yakalandığı kesin. Çoğunluğunun geç evrede yakalandığı.
Ne olmuş oluyor hocam geç evrede o
Geç evre dediğimiz pankreasın dışına taşmasını söyleyelim.
artık?
Yani ya lokal olarak o bölgenin dışına lenf bezlerine ya da başka bir organa doğru kendisi bir ev şey olarak misafirliğe gider gibi düşün. Başka yere gittiği zaman o metastatik hastalık diye dediğimiz evre olarak işte 1-2'yi değil 3-4'ü açıyorum. Yani uzak evreye geçiyor. Şimdi burada cerrahinin yeri yok. Burada sistemik bir şey yapmanız lazım. Biyopsi burada önemli zaten. Alınan biyopside ne tür ilaçların kullanılabileceğini, nelerin o hasta kişiselleştirilmiş tedavi olarak hangi ilaçların ona yarayacağını öyle öğrenebiliyoruz. Ve bunlardan da yıllar içinde, yani son onlu yıllarda hem dediğim gibi kemoterapide tek değil çoklu kombine tedaviler, immünoterapi ile kemoterapinin birliktesi, ondan sonra radyoterapinin işin içine girip hastanın yaşam standardını iyileştirecek, beslenmesinden psikoterapisine kadar birçok şekilde hasta son dediğimiz o zor evrede olsa da ona yardım edebilecek, ona standart olarak iyi bir standart sağlayabilecek şansımız var.
Birlikteliği. Bu kanser türünde hangi cerrahi yöntemler kullanılıyor hocam şu anda?
Ama cerrahi biliyorsun yani lokal bir tedavi. Lokal bir tedavide hastalığın lokal olması lazım. Yani bir yerlere başka yerlere gitmiş parçaları olan bir kanser için cerrahiyi yapmamamızın nedeni bu işin lokal tedavisini ancak orayı tedavi ederek yapan cerrahi. Bu da oranın cerrahi olarak alınıp eksiklik yaratabilirsiniz organda. Kafadaysa kafayı, kuyruk, boyun kuyruk kısmındaysa o tarafı, beraberinde bazen dalağın kaybedilmesi olabilir. Ama burada temel olan siz pankreasın ciddi bir kısmını, bazen de hepsini kaybediyorsunuz.
Ha, mesela o kaybı tamamı yani pankreasına alındığı zaman hastalar nasıl etkileniyor bundan?
Gitti.
Şeker hastası oluyor %100 zaten, %100 ona kaçarı yok.
%100 şeker hastası oluyor.
Geri kalan, yani şöyle düşünün, pankreas öyle bir yerde ki yani bir şehrin trafik olarak en işlek merkezini, yani 6-7 yolun bir araya geldiği bir yuvarlak göbek.
Göbek noktası
Şimdi siz buraya alıp çıkarıyorsunuz. Yani sindirim sistemi, safra yolu, pankreasın kendi duktal sistemi, damar ağları hepsi tam ortada. Siz kafayı aldığınız zaman yeni bir dünya düzeni, yeni bir trafik düzeni yaratmak zorundasınız. Sindirim sistemini baştan yollandırmak, üç yeri, safrayı ayrı yere, mideyi ayrı yere, ince bağırsağı, pankreasın sıvısını, bu biraz uzun sürüyor. Ameliyatın zaten baş kısmının Whipple diye bir ameliyat bu. Yapılırken dikkatli olunması gereken kısmı bu organizasyonu iyi kurarsanız hastada ameliyattan sonra eksiklerini de yerine koymak üzere kaybettiği pankreasın o enzimlerini ilaç olarak ağızdan alacak.
yarattığı tamamlaması da gerekiyor.
Tabii eksiklikleri var.
Bir şeyler daha yolundaymış gibi yapması için herhalde eksikleri de tamamlıyor
Evet. Az ve sık yiyecek. Öyle herkes gibi 3 öğün değil, herkes 5 öğün az az yiyecek gibi gibi bazı besinsel değişiklikleri oluşuyor.
gibi. Hı hı. Peki ameliyatın riskleri ve sık görülen komplikasyonları neler?
Vallahi her ameliyat gibi iş enfeksiyonları da dahil olmak üzere yaptığınız şey hem safra hem pankreas hem mide, bu sistemin her biri için bir dikiş hattı var. O dikiş hatlarından bir kaçak olduğu zaman bunlar biraz uzuyor ve hastayı üzüyor. Geride kalacak pankreas parçasına göre siz şeker hastası olmadan girdiğiniz ameliyatta biraz kalmış olsa bile yetmeyeceği için şeker hastası olarak çıkabilirsiniz. Öyle bir riski var. Ama böyle bir cerrahi çok büyük bir şans bu hastalar için. Onun için bu bedel ödenir. Yani rezeksiyonla kür şansı olan bir durumdasınız ve ameliyattan sonra komplikasyonu düşünmüyorsunuz.
Evet, ödenir yani. Evet.
Artık bu tümörden kurtulmanın olayı cerrahi ise cerrahi.
Cerrahisi net. Peki laparoskopik veya robotik cerrahi yöntemler pankreas kanseri için uygulanıyor mu?
Tabii.
Uygulandığındaki avantajlarından biraz bahsedelim.
Yani genel olarak laparoskopi ve robotik cerrahinin uygulanım avantajı hastaya daha az kesi, daha erken hastaneden çıkış şansı, iyileşme diye geçirelim. Teknik içeride yapılan şey değişmiyor. Sonuçta yapılan cerrah aynı olmasına rağmen, yapan kişi de cerrah olmasına rağmen kullandığı aracı önemli. Her yerde bulamazsınız robotik cerrahi ama laparoskopik cerrahi her yerde bulursunuz.
Evet, evet.
Majör Yani daha yaygın olan kanserde zor. Biz daha küçük kenarlarda olan tümörler için düşünüyoruz. Robotik ve laparoskopik için.
Peki, Profesör Doktor Sedat Karademir hocamız bizlerle beraberdi.
Tamam. Rica ederim.
Çok güzel bir sohbet hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hocamızı uğurlarken ben buradan mutfağımıza doğru.
Teşekkür ederim.
Hocam ayrılmayın, Hint yemeklerimiz var. Siz burada.
Gitmeyeyim mi?
Yo yo gidin de yani hani Hint yemeklerimiz var, sonra belki yersiniz, seversiniz.
Tamam. Tamam. Ben buralardayım. Tamam.